Evet arkadaşlar, yeni bir testte daha buluştuk. Kombinasyonla ilgili birkaç tane soru çözeceğiz. Birinci soru eşitini soruyor. Normalde bilmeyen bir arkadaşın önce bunu hesaplaması gerekiyor. Sonra bunları teker teker hesaplayıp hangisi eşit bulması gerekiyor. Bilen bir arkadaş da daha önce demiştim. C 9'a 3, öbürü de C olacak. Tabii ki baştaki 9 olacak gördüğünüz gibi. 9'a R. Bunun ki birbirine eşit olması için 3 ile R'nin toplamı 9 olmalıdır arkadaşlar. 3 artı R'nin toplamı 9 olmalıdır. Yani burada R ne çıkıyor? 6. Bunu gördüğünüzde bunun eşit olarak 9'a 6 demelisiniz hemen. C şıkkını işaretlemelisiniz. Bu kadar basit. 5 elemanın bir kümenin üçlü permütasyonları sayısı üçlü kombinasyonun sayısından kaç fazladır? Bakalım permütasyonu hesaplayalım. 5'in üçlü. Evet. Bu permütasyon 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyel. Bu 2 faktöriyel yapar. 5, 4, 3, 2 bölü 2 faktöriyel. Gitti. 5, 4, 20 çarpı 3, 60. 60 tane permütasyon. Kombinasyon nerede arkadaşlar? Ha, şöyle yapalım. C 5'in üçlüsü. Permütasyon bölü ikincisinin faktöriyeli. 3 faktöriyel. Permütasyon sonucu 60'tı. 3 faktöriyel de 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 yapar. Böylece sonucu 10. Üçlü permütasyonun 60'ın üçlü kombinasyonundan kaç fazladır? Tabii ki 50 fazladır. Bu kadar basit. Diğer sorulara geçelim. Şöyle bakalım. 10 soruluk sınavda öğrencilerden 8 soru cevaplamaları istiyor. Bu öğrenci kaç farklı seçer arkadaşlar? 10'un 8'lisi kombinasyon mu permütasyon mu? Tabii ki kombinasyon. Çünkü soruların sıralaması önemli değil. 10 faktöriyel 10 eksi 8 faktöriyel çarpı 8 faktöriyel. Üst tarafı açarsam 10, 9, 8 faktöriyel. Altta da 2 faktöriyel kaldı. O da 2 çarpı 1'dir. Bir de 8 faktöriyel var. Bunlar gider. 90 bölü 2'den 45 yapar. 45 derece şekilde seçebilmiş.
Dördüncü soru biraz zor gibi olsa da çok zor değil. Şimdi 15, sınavda 15 tane soru sorulmuş. Öğrenciye 10 tanesini seç demiş. 10 tanesine cevap vermesi isteniyor. Seçtirmesi lazım. 10 tanesini cevap diyor ama ikisini öğretmen seçiyor. İkisini de ben seçeceğim. Yani 1 ile 15 <coughs> birinci soru ile 15. soruyu çözmek zorundasın. Kaç soru istemişti? 10 soru cevap verdiğine göre ikisini öğretmen verecek. Geriye 8 tane soru seçmesi gerekecek. 8 soru seç dedi. Şimdi kaç sorumuz var? Normalde 15 sorumuz var. Ama hoca 2 tanesini <coughs> kendi belirlemiş zaten. 1 ile 15. soru. Geri kaldı 13 tane. Yani diyor ki 13 tane sorudan 8 tanesini seç diyor öğrenciye. Yani 13'ün, dediğim gibi sorularda da şey önemli değil. Sıralama, kombinasyon yapacağız. 13 faktöriyel. 13 eksi 8 çarpı 8 faktöriyel açacağız. 13, 12, 11, 10, 9, 8 bölü bu da 5 kaldı. 5 faktöriyel bölü 8 faktöriyel. Bu gider. 13, 12, 11, 10, 9 bölü 5 faktöriyel 5, 4, 3, 2, 1. Bakın 5 ile 2'nin çarpımı 10 olduğu için bu ikisi bu ikisi bunu götürür. 4 ile 3'ün çarpımı 12 olduğu için bu da bunu götürür. Geriye 13, 11 ve 9 kaldı. 13 çarpı 11 çarpı 9. Burası ne yapar arkadaşlar? 13 ile 11 çarpımızda 143 yapar. Çarpı 9 yaptığımızda hesaplarsanız işlem sonucu 1287 çıkacaktır. 1287 çıkacak. Gördüğünüz gibi zor gibi gözükse de zor değil. Hoca 15 soru veriyor. 10 tanesini cevaplayın diyor. 15 sorudan ikisini kendi seçiyor. Geriye kalıyor 13 soru. 10 soru verdiği için, istediği için ikisini seçmiş oldu. Geriye kaldı 8 soru. 8 soruyu da 13 tane soru içerisinden öğrencinin seçmesini istiyor. Bu da bu şekilde seçilir. Tahtaya silip diğer soruya bakalım. İnşallah. 15 öğrenci arasında bilgi yarışması için 4 öğrenci seçilecek. Kaç soru seçerler? 15'in 4'lüsü arkadaşlar. 15 faktöriyel. 15 eksi 4'ten 11 diyelim. Direkt çarpı 4 faktöriyel. 15, 14, 13, 12, 11 faktöriyel, 11 faktöriyel, 4, 3, 2, 1. 11 ile gitti. 4, 3, 12. Bu da gitti. 3 kere de 14 sadeleşti. 7 de gitti. Şimdi arkadaşlar 15 çarpı 13 çarpı 7 kaldı. Şimdi 15 ile 13'ü çarpsam ne yapar? 150, 45, 195. 195 ile 7'yi çarptığım zaman 100 ile 7 çarpsam 700, 90, 9 ile 7 63 de buradan gelir. 600 da buradan gelir. 1000 küsür. 1000 küsür yapıyor yani hesaplarsanız. 1000'i geçtiği için burada 1000'i <coughs> geçen bir tane sıfır var. Yani çarparsanız 1365 çıkacağını görürsünüz. 4 öğrenci 1365 şeklinde seçebiliyor musunuz arkadaşlar? Sizin diğer soruya geçelim. 6. Hemen hemen hep aynı sorular. 12 basketbolcu arasında 5 basketbolcu. 12'nin 5'i. 12 faktöriyel. 12'den 5 çıktı 7 faktöriyel. Çarpı 5 faktöriyel. Açalım. 12, 11, 10, 9, 8, 7. Bölü 7 faktöriyel. 5, 4, 3, 2, 1. Gitti. 5 kere 2 10. Gitti. 4 kere 3 12. Gitti. 11, 8, 9. 9 kere 8 72. 72 ile 11'in çarpımı hızlı çarpma kuralı var biliyorsunuz. Hızlı çarpma kuralı 11 ile herhangi bir sayı. 7 ile 2 yazıyorsunuz. 7 2 daha 9. 9'u da içerisine yazıyorsunuz. 792 gibi bir sonuç çıkıyor. 15 kişinin bulunduğu toplantıda herkes birbiriyle tokalaşıyor. Buna göre kaç tokalaşma olur? Az önce anlatmıştım. 15 kişi var. Varsınız. Sen de varsın. 15. Sen en baştakisin. Sen kendin çıkıyorsun tokalaşmaya. Ne oldu? Bir kişi atladın. Kendini atladın. Yani insanın kendi kendine tokalaşması olmaz. Sen çıktın. Geri kalan 14 kişiye tokalaştın. Değil mi? Yani sen 14 kişiye tokalaştın. Öbür arkadaşın da 14 kişiye tokalaştı. Öbürü de 14 kişiye tokalaştı. 15'iniz de kendiniz hariç geri kalan 14 kişiye tokalaşacaksınız. Yani siz 15 kişisiniz. Her biriniz 14 defa tokalaşmış olacak. Bu da 225, 15 çıkarsan 310. Bu sonuç olarak çarpımda 210 defa tokalaşma olacak. Tokalaşma. 8. soruya bakalım. 8, 9, yani 8, 8, 8, farklı sildik. Asya dondurmacıdaki 20 farklı dondurmadan 2 çeşit dondurmaya kaç farklı seçiyorsa seçtim bakayım. Rakamla yapacağım.
20 bölü 20 eksi 2'den 18 çarpı 2 faktöriyel 20 19 18 faktöriyel 18 faktöriyel çarpı 2 çarpı 1 gitti. 2 olarak kalır zaten. Sadeleştirirsek 10 olur. 10 ile 19'u çarparsak 190 yapar. 190 değişik şekilde seçebiliyormuş. Tahtayı sildim. Diğer soruya geçtik. Şimdi yukarıdaki aynı renkler paralel olduğunu söylüyor. Paralel olduğuna göre şekil üzerinde kaç tane paralel kenar vardır? Arkadaşlar paralel kenar, şunlar her biri bir paralel kenardır değil mi? Evet, öyledir. Şimdi bakın bunları paralel kenar oluşturmak için 2 kırmızıdan 2 tane maviden almamız gerekiyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kırmızıdan 2 tane seçeceğiz. Çarpı 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane maviden de 2 tane seçeceğiz. 6'nın ikisi 6 faktöriyel çarpı 6 eksi 4 2'den 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 5'in ikilisi 5 faktöriyel 5 eksi 2'den 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel açarsak 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2, 1 çarpı 5, 4, 3 faktöriyel 3 faktöriyel çarpı 2, 1 gitti, gitti. 6 kere 5, 30, 30 bölü 2 çarpı 5 kere 4, 20, 20 bölü 2. Bunu sadeleştirirsek 15 çarpı bunu da sadeleştirirsek 10 eşittir 150. 150 tane paralel kenar varmış arkadaşlar burada. 150 tane paralel kenar. Gördüğünüz gibi zor bir soru değil. Örnekleri birkaç defa çözün arkadaşlar. Aklınızda iyice kalsın. Bununla ilgili soru çıkacaktır. Evet, bu da sonuncu soruymuş zaten. Ondan sonra olasılığa geçmiş. Olasılığı da anlatmıştık. Evet arkadaşlar, sorularımız, örneklerimiz bu şekilde. Lütfen dikkat edelim. Bazı şeyleri unutmayalım. Kombinasyonda NR örnekle vereyim. 9'un birlisi 9'dur. 9'un 8'lisi de 9'dur. Neden arkadaşlar? Çünkü 9'un birlisi 9'un 8'lisine eşittir. Bunu unutmuyorsunuz. Değil mi? Kombinasyonda. Neden eşittir? Bunda bunun toplamı bunu vermesi gerekiyor. Topladığımızda onu veriyor mu? Veriyor. O zaman bu da ona eşittir. Sıfırlı olursa 1 çıkar. Yani C 9'un sıfırlısı 9'un 9'lusu eşittir arkadaşlar.
Bu da eşittir 1 yapacak. 1 yapar. Bunun gibi bazı şeyleri unutmayın. Dikkatli çalışın, not alın. Anlamadığınız yerde tekrar dönün. Ve tavsiyem önce soruya bakın, çözmeye çalışın. Çözemediğiniz yerde sorunun çözümünü dinleyin. Şimdilik bu kadar. Başka bir konuyla karşınıza yine geleceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin.